Araba nerede Kazım?
Bilmiyorum abi.
Oğlum gece buraya park ettim ya.
Abi birlikte gelmedik ki.
Bu bisiklet ne?
Bilmiyorum abi.
Ne bilirsin sen Kazım, ne bilirsin? Ulan evimizin önünden araba çalınıyor, ruhunuz bile duymuyor. Yürü. Senin araban nerede?
Abi senin arabanı kullanacağım diye taksiyle geldim.
İyi halt ettin. Taksi çağır Kazım. Ne demek taksi yokmuş lan?
Abi yokmuş, işe çıkmışlar.
Memati Baş evine taksi çağıracak, yok diyecekler. Sen de çan çan konuşacaksın hiçbir şey yapmayıp.
Abi biz bugüne kadar hiç taksi çağırmadık ki.
Hiç arabada çaldırmadık Kazım. <clears throat> Yavaş lan yavaş.
Bırak beni. Abicim bırak.
Durun.
Yavaş.
Beni. Lan kavga etmeyin. Sizin okulunuz yok mu lan?
Hadi yürüyün gidin oğlum.
Hadi. Hadi. Hani taksi yoktu lan?
Ne bileyim abi, öyle dediler.
Taksi çağırıyorum. Niye yok diyorsun?
Abi inanır mısın, yeni geldiler.
Niye inanayım? Sen kimsin bana taksi yollamıyorsun?
Abi elini ayağını öpeyim, çoluğumuzla çocuğumuzla tehdit ettiler bizi.
Yarın çoluğun çocuğun korkak bir babam var diye utanacak. Kim tehdit etti sizi?
Abi Zaza diye birinin adamları geldi. Camımızı çerçevemizi indirip gittiler. Memati Baş taksi istediğinde yok diyeceksin dediler.
Onlar camı çerçeveyi indirince korkuyorsun. Benim seni indireceğim hiç aklına gelmiyor, öyle mi?
Çabuk pamuk getir. Geldim geldim. Çabuk ol biraz.
Sinirden telefonu evde unuttuk. Kazım telefonunu ver. Ulan Zaza, senin yaptığın racona.
Abi ben telefonu düşürdüm galiba.
İyi Kazım, iyi. Güne iyi başladık.
Abi cüzdanımı da düşürmüşüm.
Ne düşürmesi lan? Aklın bir karış havada. 10 yaşında iki velet soydu seni, utancından söyleyemiyorsun. Ulan paraları da evde unutmuşum. Ha, dur. Sen beni sevmişsin ya, sevene kadar yürüyeceksin. Ulan Zaza.